Bizden bize de şimdi Nilüfer Kurt zamanı. Başarılı sunucumuzun yanında iş insanı Ali Osman Akat var. Kozmetik sektöründe firmasıyla başarıdan başarıya koşan Ali Osman Akat yeni projelerini anlatacak.
Selamlar sevgili izleyiciler, sevgili EuroStar izleyicileri. Bugün neredeyiz? Bir teknedeyiz. Kuruçeşme'de şahane bir teknedeyiz. Yanımda kim var biliyor musunuz? Lakton Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Osman Akat'la beraberiz. Ali Osman Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz efendim. Yine dünya çapında bir organizasyon için bir araya geldik. Amerika'da ciddi bir organizasyonun planlamasını yapılırken bu işe müdahil olduk ve bazı konularda da onların sponsorluğunu üstlendik. Şimdi burada güzel teknemizle hareket ediyoruz. Herkese mutlu, eğlenceli bir gün olacağını umut ediyorum.
Sayın Ali Osman Akat muhteşem bir projeye imza atıyor. Kültürel bir proje bu. Eylül ayında, Eylül'ün 25'inde Amerika'da Long Island'da Hangover'da yapılacak festivalde ülkemizin çok ünlü sanatçıları sahne alacaklar. Çok kültürel, çok güzel bir kültürel aktivite bu. Sanırım Linet olacak orada. Volkan Konak.
Evet, Linet, Volkan Konak, Koray Avcı, bütün bu sanatçılarımızla ve birçok sürpriz sanatçıyla orada büyük bir organizasyon var. Bunu düzenleyen dostlarımızla biz de destek veriyoruz.
Sizin böyle işlere destek olmanız gerçekten iyi bir iş insanı olarak kültürel projelere destek vermeniz bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor.
Tabii sadece sanatla değil, biz hayvan haklarına da çok değer veriyoruz. Hatta yaptığımız kozmetik ürünlerinde hiçbir şekilde hayvanlara zarar vermeyen ham maddeler kullanıyoruz ve onlar üzerinde de kesinlikle test yapmıyoruz ve test yapılmasına da tamamen karşıyız. Uluslararası birçok firma test yapılmasına karşıyken biz en üst seviyede karşı olan firmalardan biriyiz. Ama sanat olmadan hayat olmaz, keyif, eğlence olmadan hayatta sadece kendimizi esiri almış oluruz. O yüzden bu sanatsal faaliyetler ve sanatçıların içinde bulunduğu şov dünyası bizim için çok önemli.
İhracatta muhteşem bir imza attınız ayrıca. Yani ihracatta başarılara imza attınız. Bu başarıları elde ederken bu pandemi süreci sizi etkiledi mi?
Şöyle biz
Yani daha doğrusu çok özür dilerim. Kozmetik sanayini etkiledi mi?
şimdi biz kozmetik sanayinde olduğumuz için etkilenen tarafta olamıyoruz ne yazık ki. Çünkü bu kanıtlı ve ispatlı. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, hatta pandemi dönemi iki tane sektör her zaman yükseliş gösterdi. Birincisi kozmetik, ikincisi fırıncılık. Şimdi biz fırıncılık tarafında değiliz ama kozmetik tarafında her türlü aksiyonu, imalatı en hızlı bir şekilde yürütebildiğimiz için ve imalat hatlarımız buna uygun olduğu için biz pandemi döneminde dezenfektan, kolonya ve kokulandırıcı ürünler ön plana çıktığı için bu konuda en hızlı şekilde aksiyon alıp üretimlerimizi arttırdık ve dünya çapında ihracatımızı da çoğalttık. Birçok sektör geriye düşerken biz sektör olarak çarpan etkisiyle yükseldik, büyüdük.
Ben sizin Ar-Ge çalışmaları yaparken insan sağlığına çok önemsediğinizi biliyorum. Bununla ilgili çok büyük çalışmalar da yaptığınızı biliyorum. Buna neden ehemmiyet gösteriyorsunuz?
Bildiğiniz gibi standart bazı testler var. İnsan sağlığını etkilemesin, standart ürünler var, şöyle ürün kullanılsın, böyle ürün kullanılsın. Biz bunları açtık, üstüne üstlük ağır metal testlerinden de her yaptığımız ürünü geçiriyoruz. Ağır metal testleri ne anlama geliyor? Bir ürün cildinize değdiği zaman kısa vadede veya orta vadede belki zarar vermeyebilir ama uzun vadede cildinizde cilt kanserine kadar sebep olacak ham maddeler var.
Tabii.
Biz ağır metal testlerinden de ürünleri geçiriyoruz. Ondan sonra halka arz edip piyasaya sürüyoruz veya ürünlerimizi ihracat yapıyoruz.
Evet.
Biz tamamen Türkiye'de, uluslararası çapta, dünyanın her tarafında sürekli her türlü kontrolden geçen ve her türlü testleri yapan bir firmayız.
Bu dev firmanın ilerideki projeleri nelerdir? Zaten çok büyük bir noktadasınız. Bundan sonraki gelmek istediğiniz nokta ve planlarınız nelerdir?
Şimdi herkesin dediği çok büyük noktadasınız, işte Türkiye'de ihracat liderleri arasındasınız, çok büyük ihracatlar yapıyorsunuz dediği noktada biz aslında dünya çapında baktığınız zaman 10 binde birlerdeyiz. Yani aslında çok daha küçük bir firmayız. Amacımız çok daha yükseklere, büyük hedeflere ulaşmak. Sadece Türkiye'de ihracat yapan veya ufak tefek çalışan bir firma gibi gözükmek istemiyoruz. Biz dünya çapında bir imza atmak istiyoruz. Nasıl ki dünya devleri bazı konularda imza atıyor, biz de bu imzanın içinde olmak istiyoruz.
Ali Osman Akat'ın sahibi olduğu firma, Amerika Birleşik Devletleri'nde 25 Eylül'de New York'ta düzenlenecek olan 1. Türk Festivali'nin de sponsorlarından. Festivalde Volkan Konak, Koray Avcı gibi ünlü isimler sahne alacak.
Yani ilk defa Amerika'ya gideceğiz. Daha önce böyle bir projemiz olmuştu ama Avustralya konserimizden ertelemiştik. Ama şu an bu organizasyonla çalışmaktan çok mutluyum ve çok değer verdiğim sanatçılar da var. Birlikte gidiyoruz. Bir macera var.
25 Eylül'de elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Şimdi anlaşmamı yaptım. 3 saatten aşağı inmem dedim. Çünkü anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Birileri de bekliyor bizi orada. Buradan basına duyurulur. Selçuk abi 3 saatten aşağı sahne yapmam, haberin olsun.